Aa tanrım! Bütün binayı bademli sütlaç kokusu sarmış. Hanımefendi, kapınız açık kalmış. Bu arada aşçılığının reklamını yapmak için harika bir fikir. Aslında Nandini, bugün pek moralim yok benim. Ama sütlacın keyfimi yerine getirir. Sanki aklımı okuyorsun. Sana gelmeden önce beni mutlu edeceğini biliyordum. Daha erken gelmeliydim.
Söylesene. Molly, seni buraya getiren nedir?
Sana söylemiştim ya. Kunal konferans için Puna gitti. Evde çok kötü hissettim ben de. Sana gelirsen belki düzelirim dedim. Buraya gelmek bana iyi geldi. Şimdi biraz dedikodu ve tabii ki sütlaç zamanı. Şu an sadece Kunal'ımız eksik. Kunal'ın en sevdiğinden tesadüfe bak. Kunal burada olsaydı bu sütlacı elinden kimse alamazdı. Tadına bakacağım hemen. Nandini, evde başka biri mi var? Sifon sesi duydum sanki.
Aslında yani klozet düzgün çalışmıyor.
Oo.
Yani kendiliğinden akıtıyor.
Nasıl yani? Sürekli sifon mu çekiliyor?
Evet, tesisatçı bana kaldıracın bozuk olduğunu söyledi. Yarın onaracakmış.
Garip bir arızaymış. <laughs> Gerçi sana da ilginç gelmiştir. Neyse, sen doğru olanı yapmışsın. Tesisatçıyı çağırmadan da onarmaya kalkabilirdin. Ama üstesinden gelemeyeceğin bir şey olursa bana haber ver, ben hallederim. Hı? Ayakta durmayalım, hadi oturalım lütfen. Gel de biraz kaynatalım.
Molly, e, e, orada oturmayalım. Sen misafir misin ki? Kanepede oturuyorsun öyle. Hadi içeri gidelim. Yatakta oturup rahatça konuşalım.
Tamam, anlaştık.
Tanrım, gerçekten tuhaf biriyim. Kapının açık olduğunu görmeme rağmen kapamayı unutmuşum. Ya hırsız girseydi, ben kapatıp geleyim.
Molly!
Ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.